Verilir o gün herkese kazandıklarının karşılığı. Haksızlık yapılmaz kimseye. Allah'tır gören mutlaka, hesabı çok çabukça. Uyar onları yaklaşan o gün ile. O vakit kalpleri dayanır gırtlağa, Dolu olarak pişmanlıkla. Ne sıcak bir dostu vardır haksızlık yapanların, ne de bir şefaatçileri sözü dinlenen. Bilir o gözlerin hain bakışlarını ve gizlediklerini kalplerin. Allah karar verir hak ve adaletle. Allah'tan başka taptıkları ise karar veremezler hiçbir şeye. Allah'tır kesinlikle en iyi işiten, en iyi gören. Gezip dolaşmadılar mı yeryüzünde? Baksınlar nasıl olmuş akıbetleri kendilerinden öncekilerin. Onlar daha güçlülerdi yeryüzünde bunlardan, kuvvet ve eser bakımından. Böyleyken yakalayıverdi Allah hepsini günahlarıyla birlikte. Olmadı koruyan birileri onları Allah'tan. Çünkü onlar kabul etmezlerdi apaçık delilleri, kendilerine getiren elçileri. Bu yüzden yakalayıverdi Allah da hepsini. Odur çünkü kuvvetli olan, cezası çetin olan. Göndermiştik Musa'yı mesajlarımızla birlikte ve apaçık bir yetkiyle. Firavun'a, Haman'a ve Karun'a. Onlar dediler ki ama bu çok yalancı bir sihirbaz olsa olsa. Getirince onlara katımızdan hakkı dediler, öldürün oğullarını onunla birlikte inananların ve sağ bırakın kadınlarını. Kafirlerin tuzakları oysa her zaman çıkar boşa.